Magicline'dan elektrikli araç kullanıcıları için yepyeni bir durak: Edirne Hızlı Şarj Tesisi. Güçlü altyapısı, hızlı şarj kapasitesi ve kullanıcı dostu sistemiyle şarj ihtiyacınızı hızlıca karşılarken aracınızın başında keyifli vakit geçirmenizi sağlıyor. Aracınızı şarj etmek için istasyona yanaştırıp güç kablosunu bağlayın. Magicline mobil uygulamasını indirip kayıt olun. İstasyon üzerinde bulunan kare kodu uygulamamız üzerinden okutarak şarj işleminizi kolayca başlatın. Bölgede ilk ve tek olan tesis, aynı anda dokuz araca şarj imkanı sunuyor. Tesiste yer alan Magicline D C şarj üniteleri, yüksek hızlı şarj teknolojisi sayesinde minimum bekleme süresiyle maksimum verim sunar. Tüm istasyon alanı güvenlik kameraları ile izlenmekte olup, kullanıcıların rahat ve güvenli bir deneyim yaşamak için gerekli tüm detaylar düşünülmüştür. Bununla birlikte şarj sırasında oluşabilecek tüm aksaklıklara karşı aracınız Türkiye Sigorta Güvencesi altına alınmaktadır. Edirne'nin ulaşım ağlarına yakın konumuyla sürücülere kolay erişim sağlayan bu tesis, sadece bir şarj noktası değil, elektrikli araç kullanıcıları için modern bir mola alanı olarak tasarlandı. Magicline olarak sürdürülebilir ulaşımı desteklemeye ve Türkiye genelinde kesintisiz enerji ağı sunmaya devam ediyoruz. Yolculuklarınızın enerjisi Magicline'dan.